Selam dostlar, bugün sizlere Shield Hero animesindeki Raphtalia hakkında bilinmesi gerekenleri sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma gelmeyi ihmal etmeyin, sunucumuz büyük olmak üzere. Ayrıca videomu beğenirseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
Serimizde Naofumi'nin ve kılıcının ilk gerçek arkadaşı olan karakterimiz Shield Hero animesinin ana kadın karakterlerinden birisidir. O, güçlü iradeye sahip, cesur ve sevgi dolu da birisidir ayrıca. Raphtalia'nın karakteri kişisel olarak gelişimi ve kendi yolculuğu boyunca animenin iki bin on dokuzunda yani Shield Hero'nun ikinci sezonuyla birlikte yayınlandığında hayranları arasında hızla popülerlik kazanmış bir karakter kendisi. Şimdi tüm hızımla bugün Raphtalia hakkında bilmeniz gerekenlere geçecek olursam da karakterimiz Raphtalia, Naofumi tarafından köle olarak satın alınmıştır. Ancak yeni efendisinin hayatını sonsuza dek değiştireceğini az çok kendisi de tahmin ediyordu. Rahmetli ailesinden beri ona hiç kimse bu şekilde iyi davranmamıştı. Kendisi yani karakterimiz Naofumi onun saçını kesmiş, yıkamış, güzel yemekler yedirmiş ve temiz kıyafetler vermiştir. Bu etkinin az çok nasıl bir şey olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Rahmetli annesinden sonra zaten ilk defa böyle şeylere sahipti. Yani böyle şeyler hissetmeye başladı ve ilk defa içtenlikle gülümsedi ve ayrıca aynı zamanda ilk çocuk yemeğini de o zaman yemişti kendisi. Yani yemeğinin üstünde bayrak falan vardı. Zaten o sahneyi sizlere gösteririm. Ayrıca bu gösterdiğim bayrağı kendisi hala bulunduruyor, yani yanında taşıyor. Raphtalia şüphesiz serideki en güçlü ve en yetenekli savaşçılardan birisidir. Bazıları gücünün ve becerilerinin sadece dünyasındaki diğer efsanevi kahramanlardan bazılarının aştığını iddia ediyor. Ancak Raphtalia'nın tercih ettiği silah yani bir kılıç ve daha sonrasında bu kılıç yeteneklerinin haricinde ekstradan kendisi illüzyon yeteneğine de sahip. Bu illüzyon yeteneği sayesinde de düşmanlarını rahat bir şekilde alt etmeyi başarıyor. Bu illüzyon yeteneği dışında ise farklı büyülerde de uzmanlaşmaya çalışıyor kendisi. Raphtalia, Rakun ve bir Tanuki'nin çiftleşmesi sonucunda ırk demi insanı haline gelmiştir. Raphtalia'nın vücudu Naofumi ile seyahat etmeye başladığından çok hızlı bir şekilde olgunlaşmış ve bunun sayesinde de demi insanın bedeninin seviyesinde olduğu gibi büyüme sürecini ve olgunlaşma sürecini hızla tamamlamayı başarmıştır. Raphtalia'nın serideki asıl hedeflerinden birisini söyleyecek olursam hedefi köyünü yeniden inşa etmek ve bunu yapmak için çabalarının sadece fiziksel olarak değil zihinsel olarak da gücünü arttırmaya odaklanıyor. Naofumi aslında bunun için kendini suçlu hissediyor çünkü onu yetiştirilen yani onu yetiştiren kişi olduğu için Raphtalia'nın pek çok kız gibi özelliği olmadığı için yanlış bir şey yaptığını düşünüyor kendisi. Ancak Raphtalia'nın başka bir şekilde olmayacağını düşünüyoruz. Yani burada demeye çalıştım, kendisi belli başlı sıkıntılar çekiyor ve bunların sonucunda da Normal bir kız gibi yetişmiyor da farklı koşullarda ve farklı hayat şartlarıyla yetişiyor desem yeri olacaktı. Karakterimizin en çok araştırılan yönü Naofumi ile olan arasındaki bağ. Bunu söylememin sebebi kendisi karmaşık duygular içerisinde ve farklı bakış açıları içerisinde olduğunu da düşünüyorum. Kendisinin Naofumi'ye aşık olabileceği ve baba figürü olarak düşündüğümüz iki tane senaryosu bulunuyor. Fakat baba figürü olduğu kısımda ağır basıyor diye düşünüyorum, en azından bana göre böyle. Naofumi bu tarz duygular beslemediği için kendisi baba figürü olarak benimsemeyi seçtiğini düşünüyorum Rakhtalia'nın. Ayrıca kendileri zaten hani bu baba figürü durumunun da Raphtalia ve Naofumi için daha iyi olacağını düşünüyorum. Karakterimizin Japon seslendirme sanatçısının ismine gelecek olursam ismi Asami Seto'dur.
格段に能力が向上しやすくなると思います。
Seslendirme sanatçımız daha öncesinde Jujutsu Kaisen'deki Kusagaki'yi, Tokyo Ghoul'daki Akira'yı, Bunny Girl Senpai'deki Sakurajima'yı ve daha fazlasını seslendirmiştir. Ve son olarak karakterimizin İngiliz seslenme sanatçısına gelecek olursam ismi Erika'dır.
I want to say that I'm truly grateful and and honored to have met you.
Bu seslendirme sanatçımız daha öncesinde Konosuba'daki Megumi'yi, ReZero'daki Puck'ı, Yedi Ölümcül Günah'taki Diana'yı ve daha fazlasını seslendirmiştir. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.